Biraz sessiz olun. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir sohbet videosu yapmak istedim sizlere. Bu videoyu video yükleme saatimden tam 2-3 saat önce çekiyorum. Umarım yetiştirebilirim. Yetişmezse kusura bakmayın ama bugün paylaşacağım bu videoyu, son ana bıraktım. Biraz YouTube ve sosyal medya ile ilgili konuşmak istedim. O zaman konu başlıklarımızdan birine başlıyoruz. Yaklaşık 8 yıl öncesinde YouTube'a ilk videomu yükledim. Aslında ikinci video ilk çektiğim videoydu ama onu daha geç yükledim. İlk videom o zamanlar slime'lar popülerdi. Onlarla uğraşıyorduk. Neva ile slime videoları falan çekiyorduk.
Ve slime çorbamız bitmiştir. Yani
Daha mavisi de vardı. Mavisini koltuğa dökmüştüm ve sıvılaşmıştı o zamanlar. Koltuğa döktüğüm için koltukta izi kalmış ama şu an koltuğu değiştirdik ve bu çok önemsiz bir detay. O zamanlar tamamen eğlence amaçlı videolar çekiyordum. Belli bir düzenim yoktu, belli bir konseptim yoktu. Hiç böyle oturup da evet tamamen rastgele keyfime göre videolar paylaşıyordum. Bazen dizilerle ilgili, o zamanlar Kırgın Çiçekler izliyordum. Onunla ilgili videolar paylaşıyordum. Hatta şarkı videolarım bile vardı ama ben hiç öyle kolay kolay eski videolarını silen bir insan değilim. Diğer insanlar görsün istemedim çünkü çok kötüydü. Ve benim şu an özel videolarda, liste dışı videolarda birkaç tane şarkım var ama o kadar kötü ki hani ben bile dinleyemiyorum, öyle bir şey. Normalde hani eski videoları izleyince böyle niye böyle yapmışım falan deme oluyor ya bazen. O evet oluyor ama hiç böyle bu videoyu izleyemeyecek kadar olmuyordu bende. Sadece o şarkı videolarında oluyor ve böyle klipleri falan da var ve asla açamayacağım onları ve sadece böyle kanalda ölü bir şekilde kalacaklar. Hatta bir tanesini unutmuştum bir ara. Aleyna Tilki'nin şarkısının parodisini yapmıştım ve onu liste dışı yapmayı unutmuşum. Herkese açık bir şekilde kalmış. Arkadaşım onun ekran görüntüsünü alıp bana atmıştı. Sen bu videoyu yapmışsın diye dedim. Ben onu nasıl silmem? Ondan sonra onu liste dışıya aldım. Şu an sadece ben görebilirim ve ben dahi izlemiyorum. O derece kötü. Aslında bu videoda böyle yediğim linçlerden bahsetmek istiyorum. Çünkü böyle sosyal medya işin içine girince bazı insanlar, bazen ben de dahil böyle çok güvensiz oluyoruz. Instagram'da bile bir fotoğraf paylaşacaksın. Şu ne der? Hani atacağım, bu izlerken ne düşünecek diye böyle bazen bir düşünmüyor muyuz? Herkes düşünüyordur bence ve YouTube'da bunun için hani bu düşüncede olanlara göre çok zor bir platform. Biraz onlardan bahsedeceğim. Belki kafasında YouTube'a başlamak, video çekmek, bu tarz şeyler olanlar için de kılavuz olur diye düşünüyorum. Yediğim ilk linçlerden bahsedeceğim sizlere. O zamanlar ya 4. sınıfım ya 5, bizim evin yakınında cami vardı. Kur'an kursuna gidiyordum yazları. O zamanlar arkadaşlar çok fedakar bir insandım. Yanındaki başörtüyü oradaki arkadaşlarımla piknik yapacağımız zaman yere seriyordum. Piknik örtüsü olarak kullanıyorduk. Sonra tekrar kafama takıyordum.
Evet, konuyu dağıtmadan devam ediyoruz. Şu kağıdı bir bırakırsam. Bir gün kurs çıkışı eve gidiyorum. Daha camiden yeni çıkmışız böyle. Orada bir kız vardı, bir abla hatta benden böyle birkaç yaş büyüktü. Bana seslendi, bir şey yaptı. Ben de ona döndüm. Sonra benim videom karşısına çıkmış herhalde. Dedi ki ben senin videonu gördüm dedi YouTube'da.
O kadar kötüydü ki sana kazandırdığım izlenmeyi geri almak istedim.
Böyle bir şeyler söyledi. Ben böyle şaşırdım kaldım. Nasıl videomu bulmuş olabilirsin? Çünkü kimseye bahsetmiyordum. Çünkü o kadar kendi halimde takılıyordum ki YouTube'da. Bilmiyorum, öyle kötü hissetmedim. Baktım böyle. Bir şey diyesim gelmedi. Çünkü nasıl bir tepki bekliyor? Ne diyebilirim ben orada?
Videonu hiç beğenmedim. Nasıl beğenmez?
Ne diyebilirim ki ben sana? Beğenmeyebilirsin. Herkesin zevki farklı. Ben de her videoyu beğenmiyorum. Yediğim en büyük linçten bahsedeceğim. O zamanların en büyük linçi. 4. sınıfta çektiğim bir video. O videoyu da şuraya şuraya veya açıklama kısmına bir yere ekleyeceğim. O zamanlar böyle cinli köyler, perili köyler çok popülerdi. Herkes, daha doğrusu gelişmiş kanallar gidiyordu öyle köylere, videolar çekiyordu. Genellikle kurgu oluyordu, bazen olmuyordu. Bilemeyiz tabii. Gidip orada video çekiyorlardı işte köyde başımıza gelenler tarzında ve o zamanlar çok popülerdi bunlar ya da ben ilgileniyordum, tam hatırlamıyorum. Onunla ilgili bir video çekmiştim arkadaşımla. Videoyu izlemiştik. Ondan sonra o videoda olanları anlatıyorduk. Böyle bir video yani. O video o zamanların benim kanalımda o zamanların en çok izlenen videosuydu. Baya böyle binlere falan ulaşmıştık. Tabii video izlenince yorumlar da gelmeye başladı. Akşamında babamla yorumlara bakıyoruz ve baktım böyle bir sürü yorum var ve küfür hepsi. İnanılmaz rahatsız olmuşum çünkü çok saçma sapan küfürler vardı ve o yorumları yapanların çoğu muhtemelen büyük yaşta. Yorumları görünce o videoyu yorumlara kapattı. Ki ben kolay kolay öyle yorumlarımı falan da kapatmam. Gel. Burada dur. <laughs> Sessiz ol.
Neyse, ne diyordum?
Ondan sonra arkadaşlar ben video çekmeyi uzun bir süreliğine bıraktım. En son Neva ile böyle neydi, çikolatadan çikolatalı süt yapmaya falan çalışıyorduk. Marketten petito alıp onunla sütü karıştırmıştık. Bu arada çok kötü oluyordu. O videodan sonra ben bayağı bir süre video atmadım. Liseye başladıktan sonra bu tekrar aklıma geldi benim ve böyle 9-10'da komple hep aklımda bu fikir vardı benim. Ne zaman dönsem YouTube'a, YouTube'a dönsem mi? Dönmek istiyordum ama bir türlü o adımı atamıyordum arkadaşlar. Ondan sonra
2024 yılına girdik ve benim hayatımda çok fazla şey değişmeye başlamıştı. Gerçekten doğru zaman olduğunu hissettim. YouTube'a döndüm.
kameraya alışmak tabii ki biraz zaman istiyor. Hani ben kamera karşısına çıkmayı yeni bir insanla tanışmaya benzetiyorum arkadaşlar. Çünkü Ne var? İlk başta böyle daha nasıl konuşacağınızı bilemezsiniz. Daha çekingen olursunuz. Kameraya karşı da o şekilde oluyor. Şu an daha çok alıştığımı düşünüyorum ama tamamen değil yine. Yine böyle biraz garip hissettiriyor. Neyse. YouTube'a döndüm ve bunu öyle çok fazla çevreme duyurmadım. İki yakın arkadaşım var zaten, onlara söyledim. İkisi de beni çok fazla destekledi. Ama okula söylemedim veya kendi hesabımda bir yerde paylaşmadım. Çünkü böyle gerçekten tamam bu video çok güzel dediğim zaman paylaşmak istiyordum. Paylaşmadım. Böyle biraz daha kendimi geliştirmeyi bekledim. Bir linç akımına uğradım. Fake hesaplardan saçma sapan yorumlar gelmeye başladı. Gerçek hayatta bazen karşılaştığım insanlardan yorumlar gelmeye başladı. Zorluklarla karşılaşacağımı biliyordum ama o kadar yakın zamanda olacağını bilmiyordum. Birkaç hafta video attım ve hesaba geri dönüşüm bazı insanlar tarafından fark edildi ve bir anda böyle bir yorum akımına uğradım. Daha çok böyle dalga içerikli yorumlardı. Beklemiyordum, şaşırdım ama kim olduklarını da biliyordum. Bir cevap vermedim. Çünkü herkes kendi işine bakmalı. Ben öyle yapıyorum. Onlar yapmıyorsa bu da benim sorunum değil. Bir gün dışarıda vlog çekiyorum, eve geliyorum ve üst üste yorumlar gelmiş. Hepsi aynı anda gelmiş ve hepsi ne hikmetse bir saat önce açılan hesaplardan gelen bir saat önceki yorumlar ve üçü de aynı anda gelmiş. Yorumlar yapılıyor. Bir süre geçiyor, cevap alınmayınca siliniyor. Ben umursamamaya devam ediyorum. Bu arada ben YouTube'un bana zoru olduğunu düşünüyorum. Ben iyi bir yorum alıyorum. Birisi bana kötü yorum yapıyor, onu yayınlatıyor. Bakın, ben de yorum denetimi açık. Bazen küfür olsa da yayınlatıyor o yorumu. Ve birisi ona cevap veriyor, beni savunuyor. O yorumu asla yayınlatmıyor. Ben yayınlatsın diye onaylıyorum. Onayladığım halde yorum bir anda kayboluyor. Daha sonrasında şu anki okuluma yayıldı bu YouTube kanalım ama o nasıl oldu asla anlamış değilim. Çünkü ben şu anki okulumdan hiç kimseye gidip YouTube kanalım olduğundan bahsetmemiştim. Yani özetle linç edilmekten korkmayın. Çünkü insanlar siz ne yaparsanız yapın bir şeyinizi beğenmeyecek. Ne yaparsanız yapın çevrenizdeki herkesi mutlu edemeyeceksiniz arkadaşlar. Ama mutlu edebileceğiniz bir kişi var. O da kendiniz. O yüzden kendinizin istediklerini, sizi mutlu eden şeyleri yapmaya devam edin. Tabii başka insanlara zarar vermiyorsanız, yanlış anlaşılmak istemem. Bu videoyu çok fazla uzatmayacağım. Zaten kesince ne kadar olacak bilmiyorum ama şu an bile 20-30 dakika konuştum. Videomu beğendiyseniz arkadaşlar kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, isterseniz yorum yapmayı unutmayın. Kanalımdan başka videolara da ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Haftaya umarım görüşmek üzere.